Bu dosyamız Yargıtay tarafından bozulan bir dosyaydı. Suç tarihi on beş Mayıs iki bin yirmi ikide gene bir kadın cinayetiyle ne yazık ki eşi taraftan kasten e, bilerek canice hırsla öldürülen bir kadın cinayeti dosyası duruşması yapıldı. Şimdi bu dosyamızın ilk aşamasına baktığımızda e, fail eş e, ne yazık ki gene hakim karşısında kravat bir şekilde geldi ve gayet makul, sanki çok mükemmel bir eş profiliymiş gibi ve sanki maktulün e, işte bu e, kendisini aldattığını, bu nedenle bu hırsla kendisini e, öldürdüğünü itiraf ediyor. Şimdi ama biz somut olaya baktığımızda, dosyaya baktığımızda genelde yani işte yapılan e, şeyde veya işte ailenin, kız kardeşinin, anne babanın dinlediğimizde yani aslında bu failin e, maktul üzerinde aslında bir baskı uyguladığı, eve kapatmaya çalıştığı, insanlarda izole ettiğini, yalnızlaştırdığı ama kendisinin dışarıda rahat bir hayatı sürdürdüğünü görüyoruz. Ve kendisinde bütün bunların hak ama söz konusu kadına gelince ne yazık ki bu bir işte namus şeyine giriyor. Olay yerine giden ilk ifadesinde sanığın dediği şey ne yazık ki biz şununla karşılaştık, namusumu temizledim algısı. Yani birçok biz kadına yönelik cinayet dosyalarında, kadına yönelik şiddet dosyalarında ne yazık ki faillerin, işte erkeklerin eril zihniyetinin söylediği ve sığındığı tek şey biz namusumuzu temizledik. Ama hangi namus? Size ait olan, yani bir kadının namusunu bu siz sorumlu olamazsınız elbette. Böyle bu söylemlerle yargılamamız başlatıldı ve tüm bunlar da zaten delil olarak dosya kapsamında yap-, getirildi. Biz bu tip durumlarda şunu görüyoruz. Karşımıza bütün bunlar işte iki üç tane mesaj geliyor. Bunlar haksız tahrik indirim. Yapılan yargılamada, verilen kararda, ilk derece mahkemesi kararında iki bin yirmi üç yılında Van birinci Ağır Ceza'da görülen davada ağırlaştırılmış müebbet, yani kasten bilerek öldürme nitelikli hal uygulanarak ağırlaştırılmış müebbet uygulan e, karar cezası verildi. Ama ne yazık ki Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesi, yani haksız tahrik dediğimiz maddeyle indirime gitti. Burada da e, yirmi, dikkat çeken şu nokta var aslında. Ma, e, mahkeme ağırlaştırılmış müebbeti indirirken haksız tahrikle on sekiz, yasal olarak on sekiz ile yirmi dört yıl arasında bir ceza tayinine hükmedebiliyor. Mahkeme burada ilk derece mahkemesi üst sınırdan ceza verdi. Haksız tahrik uygulayarak yirmi dört yıl. Akabinde e, altmış birinci madde takdiri indirimi uyguladı ve ceza altıda bir oranında inince de yirmi yıl cezaya intikal, nihayetinde bu sanık yirmi yıl ceza aldı.
Biz e, bu kararı ne yazık ki haksız tahrik indirilen, ağırlaştırılmış müebbetten indirilen bu ceza, bu kadar sabit olan bir cinayetin e, biz kabul etmemiz aslında mümkün değil. Biz bunu bile e, eleştirirken bunu işte haksız tahrik uygulanmaması gerektiğini, takdiri indirimin uygulanmaması gerektiğini, çünkü bize göre dosyada mevcut olan mesajlaşmalardan üç tane mesaj ve kayıtlardan bahsediliyor. Bunların kesinlikle biz e, maktulün e, cep telefonundan alınıp alınmadığından emin değiliz. Hiçbir zaman da emin olamayacağız. Yani belki fail kendisi koymuş da olabilir. Dolayısıyla burada e, biz şüpheli bir delilden dayanarak haksız tahrik uygulanmaması gerektiğini, yani canavarca hisle ağırlaştırılmış müebbetin uygulanması gerektiğini ısrarla vurguladık ve bu saikle de bu dosyayı üst mahkemeye taşıdık. Hem takdiri indirim uygulanmaması gerekir dedik kanaatimizce, hem de haksız tahrik hükümlerinin uygulanmaması gerekiyor. Kadın cinayetlerinin çok hassasiyetle yaklaşılmasını biz defalarca kez duruşmalarda da gerek savunmalarımızda dile getirdik. İki yıldır Yargıtay'da olan dosyamız ne yazık ki geçen hafta itibariyle Yargıtay kararı bozdu. Bozdu ama bu sefer hani çok lehimize olacak bir durumla değil, haksız tarihi gayet yerinde bulduğunu, takdiri indirim uygulamasının da gayet yerinde olduğunu, ancak e, mahkemenin üst hadden verdiği, ağırlaştırılmış müebbetten üst hadden verdiği yirmi dört yılı fazla buldu. Bunun makul olan yirmi bir yıl olarak uygulanmasını E, gerektiğini vurgulayarak kararı bozdu ve ilk derece mahkemesine bugün itibariyle de yeniden hüküm kuruldu. O Yargıtay ilan, Yar, ilk derece mahkemesi kararında direnebilirdi ama ne yazık ki direnmedi. Yargıtay'ın kararını kabul etti ve Yargıtay'ın kararı doğrultusunda karar verdi. Şimdi bunu hukuksal olarak açtığımızda ağırlaştırılmış müebbet cezasında daha önceki kararda yirmi dört yıl olarak verilen kararı bu sefer yirmi bir yıl üzerinden verdi. yirmi bir yıl üzerinden de takdiri indirimi uyguladığında on yedi yıl on bir ay ceza aldı bu sanık. Yani bu bizi vicdanen rahatsız eden bir ceza elbette. Yani bu işte ne yazık ki cezasızlığın birazcık da hani yargı kararlarının cezasızlığı öngören kararların vücut olduğu bir dosyamız açısından değerlendiriyoruz. E, dosya aslında şundan dolayı Yargıtay'dan e, yani cezasızlığın, yani burada aslında yargı eliyle e, kadına yönelik şiddetlerin cezasızlığın vücut bulduğu durumlar, dosyalardır. Burada aslında biz şunu beklerdik. Yargıtay'ın işte Yani bu kişinin e, kasten, bilerek, isteyerek e, gelip canavarca bir hisle e, eşini öldürdüğü sabitken bu haksız tahrik indiriminin kaldırılmasını beklerdik açıkçası. Bu sana verilmesi gereken ceza ağırlaştırılmış müebbet cezası. Hatta hem haksız tahrik indiriminin hem de takdiri indirimi kaldırılması gerektiğini beklerdik. Ama ne yazık ki Yargıtay e, tam tersi bir algıyla cezayı da fazla bularak e, daha da cezan daha önce neticeden yirmi yıl alan fail, ceza alan fail Yargıtay'ın bozma kararından sonra bugün itibariyle on yedi yıl on bir ay gibi bir cezaya e, hükmedildi. Bu açıdan üzücü bir karar. Yargı e, yani burada aslında e, failin bizim bu dosyada dikkat çeken noktalardan bir tanesi, hani kasten tasarlayarak öldürmesine emare olan bu kişinin çalıştığı iş yerinden e, birkaç gün öncesinden izin alması. Bunu zaten kendi beyanlarıyla da söylüyor. Çalıştığı iş yerinden izin alıyor ve aslında bu cinayeti planladığını, daha önceden planladığını, tasarladığının göstergesidir. Ama ne yazık ki bu da hükme esas alınmadı. Şimdi bu dosyanın aslında Pınar Gültekin dosyası, yani biz yakın bir zamanda yaklaşık bir, bir buçuk ay önce Pınar Gültekin gibi gene bir dosyanın Yargıtay tarafından bozulduğuna tanıklık etmiştik. Şimdi Pınar Gültekin dosyasına baktığımızda da aslında orada gene dosyada canavarca hisle Pınar Gültekin'i canice öldürdüğü sabit. Canavarca hisle adam öldürmenin nitelikli halidir. Ya yani e, adam öldürme, kasten adam öldürmenin kanunun gerekçesinde de vardır. Hatta Türk Ceza Kanunu'nun gerekçesinde e, işte canice ve bir hisle öldürmenin, bir kişi yakarak, diri diri yakarak öldürüyorsanız bu canavarca hislenin gerekçesidir. Kanunda da açıkça yazıldığı halde ve gene bu durum Pınar Gültekin'in dosyasında olduğu halde orada da ne yazık ki e, Yargıtay tarafından gene bozulan bir karşı, dosya ile karşı karşıya kalmıştık. Yani burada aslında erkle, yani eril zihniyet e, burada yargı eliyle, yargı sopasıyla ne yazık ki bunlar e, kadın cinayetleri, kadın bedeni üzerinden ödüllendiriliyor diyor diyelim, cezasızlık olarak öngörülüyor. Yani bunların yatarı infaz yasasımızda yatarı da çok yüksek olmuyor. Yani on yedi yıl cezanın veya yirmi yıl cezanın yatarı çok yüksek olmadığı için bunlar bir beş yıl, yedi yıl, sekiz yıl, dokuz yıl yattıktan sonra sonradan tekrar aramızda dolaşmaya başlıyorlar ne yazık ki. Neden cezalar bu kadar sabitken bu kişilerin işte kasten bilerek, canavarca hisle veya tasarlayarak e, öldürdüğü sabit iken neden bu kadar indirim uygulanıyor?
Sormadan edemiyoruz. Tabii ki şunu da söyleyelim, bizler kadın olarak, Kadın Hakları Merkezi olarak, işte Van Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak veya diğer S T K'larla yaptığımız çalışmalar olarak bizler bunların her zaman takipçisi olacağız. Bizler mücadele edeceğiz bunlarla. Bu cezasızlık sebepleriyle hep mücadele edeceğiz.